Hepinize merhaba dostlar. Muazzam bir duyuru var. BİTLO borsası bizim izleyicilerimize özel yeni üyelik açan herkese 10 TL değerinde coin hediye ediyor. Kampanyanın tek şartı bakın şu: e-posta doğrulamayı yapmanız ve kimlik doğrulamayı geçmeniz. Zaten bu iki bilgiyi de herhangi diğer borsalarda da isteniyor. Haberiniz olsun. Açıklamalar kısmından kayıt linkine tıklayarak bu kampanyaya dahil olabilirsiniz. İkisini de tamamladıktan sonra otomatik olarak hesabınıza geçecek. Böylelikle kripto para dünyasına ilk adımınızı bitlo.com'da atarak bu hediyeden de yararlanabilirsiniz. Açıklamalar kısmında kayıt linki var. Ünlü kripto para yatırımcılarından Mark Cuban kesinlikle satın almak istediği bir altcoin sektörünü paylaştı. Milyarder girişimci blockchain evrimini internetin ilk günleriyle karşılaştırıyor. Devam eden ayı piyasasına rağmen milyarder kripto para yatırımcısı Mark Cuban boğa beklentilerini sürdürüyor. Cuban, Forbes ile yakın zamanda yaptığı bir röportajda bu beklentisini bir karşılaştırmayla örneklendirdi. Günümüzde yaygın olan teknolojinin kullanımının zor olduğu ve ana akım tüketiciler tarafından kaçınıldığı 1990'lardaki ana akımın ilk yıllarını kripto piyasasıyla karşılaştırdı. İş adamı tüketicilerin genel olarak ana akımı norm olarak kabul etmesinin 20 yıl sürdüğüne dikkat çekiyor. Röportajın bir kısmında şu durumu şöyle analiz etti. Kripto açısından buna çok benziyor. Hala ilk güçlük aşamalarındayız. En erken kripto para birimi ister Bitcoin ile ister başka bir şeyle başlamak isteyin. Yaklaşık 12 yıldır var. Ancak en akıllı sözleşme başvuruları sadece 2017'den beri mevcut. Bu nedenle sadece 5 yıldır buradayız. Cuban ayrıca kripto para piyasası hakkında oldukça iyimser olduğunu da söylüyor. Özellikle DeFi ve NFT piyasasını yakından takip ediyor. Kripto paralar konusunda çok iyimserim. Bizim de geçmişte yayın, spor ve haber gibi erken teknoloji sektörlerinden kazançlarımız olmuştu. Şimdi kripto ile DeFi var ve para transferiniz için diğer bazı uygulamalarınız var. Ancak henüz annenizin tamam bir cüzdan almamız gerekiyor çünkü buna ihtiyacım var dediği ana akım uygulamalarınız olmadı. A, B veya C yapın. DeFi, NFT'ler veya para transferleri. Bir sonraki başvuru turunu bekliyoruz ve bunlar üzerinde çalışan birçok insan var. Mark Cuban'a göre 1990'ların internet patlamasının günümüz temsilcileri DeFi ve NFT'ler. Cuban'ın tahminleri doğru çıkarsa aşağıdaki projelerin sektörlerin en başarılı temsilcileri olacak. DeFi piyasasında Ethereum, Uniswap ve DAO. Piyasa değerine göre en büyük NFT coinleri Flow, ApeCoin ve Sandbox. Piyasayı popülerleştirecek kripto para girişimlerine yatırım yapmak istiyorum. İlk iPhone'un piyasaya sürüldüğü 1995 ile 2007 yılları arasında internet aktivitesinde bir yavaşlama olduğunu gözlemliyor. Ardından mobil uygulamaların sayısı hızla artıyor ve internet bir sürü yeni yetenek kazanıyor.
Milyarder piyasayı popülerleştirecek kripto para girişimlerine yatırım yapmak istediğini iddia ediyor. Takip ettiğimiz üzere Cuban daha önce Hex, Serum ve RGT token'a sahip olduğunu paylaştı. Milyarder girişimci son zamanlarda sağlık sektörüyle de yakından ilgileniyor. Evet.